Evet, 2024 su yılı rekorlarla dolu bir yıl olarak gerçekleşti. Ortalama sıcaklıklar dünya genelinde endüstri öncesi 1850-1900 dönemine göre 1,6 derecelik bir artış yaşanmıştı. 1 Ekim itibariyle başlayan 2025 su yılında da benzer etkilerle karşı karşıya kalmayı bekliyoruz. Dünyanın genelinde özellikle kıtaların orta kesimlerine doğru ve kıyı kesimlerinde iklimsel ekstremlerin etkilerini yaşayarak görüyoruz. Ülkemizde de yaz aylarındaki ekstrem sıcaklıklar sonucu kıyılarımızda 30 derecenin üzerinde sıcaklıklarla karşı karşıyaydık, deniz suyu sıcaklıklarıyla. Bunların etkisi olarak bu bölgede özellikle Güneybatı Akdeniz bölgesinde şu an için ciddi bir kuraklık etkisi söz konusu. Son birkaç aydır bu bölgeye ciddi anlamda yağış almadı. 2 aydan beri de tek damla yağış düşmedi desek yeri var. Bulunduğumuz bu coğrafyadaki barajların birçoğu kurumuş durumda ya da kuruma eğiliminde. Özellikle Mumcular Barajı ve Geyik Barajı'nda biliyorsunuz su kalmamıştı. Burası ise Ula Göleti. Ula Göleti küçük bir gölet olmasına rağmen bu bölgedeki kuraklığın en önemli göstergelerinden biri. Gördüğünüz gibi su seviyesi dip seviyede, seyir terasları, iskelelerin tamamı tabana oturmuş durumda.